Çocuklar biz beta dokuzdayız değil mi baba?
Ee, evet, Beta'nın güncellenme hali gelmiş. Beta versiyonu. Oo, Ali karakterin çok güzel ama. Gerçekten karakterin çok iyi. Herkese bir merhaba da Ali istersen. Bir çiçek uzat. <laughs> Çok iyi, evet. Ali harika. Bugün bize şimdi ne göstereceksin Ali?
Çöldeki bütün gizemleri
Çöldeki bütün gizemli yerleri mi?
ve kar madenleri.
Hmm,
Hadi, hadi bakalım.
evet. Bindik kırmızı arabamıza. Bır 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 bır.
Ben kırmızı arabayı çok seviyorum.
Evet.
Ama böyle e, araba böyle büyük olduğunu, rengi mor olduğunu böyle sevmiyorum.
Evet. Beta versiyonunda bu var.
Bir, iki, üç, dört. Valla kapı asık hala.
Evet, çünkü sen o kapıyı dün açmışsın galiba, değil mi?
Bu hiç zamanda kapanmıyor.
Evet.
Küskün astırdıklarımızı emekleyecek misiniz? Ben bunu yapmayı biliyorum. İlk önce kırmızı yapacaksın, tamam. Ve tek kusun gözü olmayan yap. Yap.
Aha. Bravo Ali.
Beta dokuz.
Demek ki güncellenme gelmiş gene Ali. Şimdi nereye?
Oraya gideceğiz. Anladığınız gibi değil mi baba?
Hmm.
Bu böyle başka günlere dökülüyor.
Oo.
Geldik. Değil mi?
Evet.
Beta sonunda bir dokuz. E, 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 Mahmut.
<laughs>
Babam da sayını e, kahveni aldım.
Evet, ben de kahvemi aldım. Ali ile birlikte.
Küskün sok sosu. Küskün sok a, e, biraz istedi de o yüzden kendisi yaptı kahveyi.
Evet.
Bu oradaki parkuru biliyorum.
Hadi canım bakalım.
Oradaki parkuru, parkuru kolay yapabiliyor.
Korkmuyorum.
Yoksa baba beta dokuz ya.
Hah. Hmm.
E, efsanevi kostümler bile bana.
Gelebilir bakalım hadi.
Ama efsanevi kostüm denerek zaten.
Evet.
Aslında bu e, bu toz var ya.
Hı hı.
O tozu aslında asıyorsunuz ya.
Evet.
Ama bu asıldı değil mi?
Tamam, o tuşa bastık, açıldı.
Onu, onun kapı açık. Onu yeni, onu yeni sonu biliyorum bak.
Niye? Ha.
Sonu.
Bak. Oradan oradan buradan zıplayacağız.
Ha,
Ama bunun oradan tırmanıp burayı buradan böyle gelebiliriz. Bir de su var. Su var. Bir de bu da var. Bunun birikimi sonra yap. Sonra şöyle yapmayayım, tamam mı? Onun, onun gerekeni sonra yapayım.
tamam.
Şuradan bir satayım. Bak bu kadar.
Hmm, evet, bu da daha kolaymış. Aa, headshot.
O diye bir o yani böyle o bir ses de var.
Delirmişiz be.
O böyle e, yavuzdan diye ses çıkartmıştı bu arada. Aa, e, köstebek, köstebek.
Şimdi nereye geldik Ali? Aman dikkat. Köz. Vursana bir tane pat diye.
Hayır, ben de konuşuyor. Bom. <laughs> Köstebeğe.
Yuvada Mister Bomba. Ha.
Baba, bu arada bunun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Bunun ismi Köstebek.
Köstebek, evet.
Çok komik mi ama köstebek?
Evet. Ali hadi bir de oyunu bitir bakayım. Hadi herkes merak ediyor şu anda.
E, zıp, zıplay, e, zıplayamadım da o yüzden.
Video video yükleyin. Tamam.
Bir zaten böyle
Oo, what the hell? O neydi?
ben böyle aya, e, hayatımda böyle gelmedim. Aa!
Nereye geldik?
Bu ne?
Bing, zing.
Şapkam güzel mi?
Oo, şapkan çok güzel Ali.
Bir de şey sonlar
Tabii bu atkı gibi. O da çok güzel. Yakışıklı.
bir su, e, su güzel mi? Bak.
Gözlük gibi.
Bak su.
Ha, ağzı kürdan var evet.
O türgan değil.
Red Kit.
O simenin e, çürümüş hali.
Evet, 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 ot.
Evet, o ot. Bir de su gözlüğüm güzel mi?
Aa, Minecraft gibisin.
Yok, süper değil. Öyle değil ki. Ama aslında e, bebek ürünleri ben bunu tamamlayabiliyorum.
Hmm, korkmuyorum.
Ben buradan korkmuyorum ama düşersem ölürüm.
Hadi Ali hızlı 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 hızlı.
Astım, astım, astım.
Bravo, bravo.
Astım. Ben burayı astım. Ben burayı bir tane e, sandıkları almıştım bu arada.
Oo, bravo Ali.
Ne, ne diyor?
Ne diyor? İngilizce yazıyor hala. Hoş geldin diyor. Ama nereye geldik bilmiyorum.
Burası bir
Ali şu anda işler değişti. Dikkat et.
İşler değiş. Bu arada kaplumbağalar, onu söyleyeyim mi? Süper bir şarkısını söyleyeyim mi?
Hı.
Kaplumbağalar saldırıyor, alırlar da da da.
Hmm. Gemiyle mi gidiyoruz Ali?
Ko Kova dostlarım da biz varız.
Aa, evet.
Onun ben yarısını biliyorum.
Bravo, bravo.
Ama yarısını biliyorum.
Olsun. Ali gemiyle nereye gidiyoruz?
Gemide doz var.
Evet.
Ama çizilmiş.
Evet.
Böyle çiziyorsun ya kalemle. Çizilmiş yani. Oradaki yani tuşa basmazsanız gözükmez şurası. İşler karıştı bu arada.
Evet.
Karanlık. Bekle.
Bekliyorum hala. Ali'nin şu anda kolu kaşındı, onu kaşıyorum.
Su, e, suda bir, bir şey olabilir değil mi?
Evet Ali dikkat et.
Delikler olabilir, olabilir değil mi?
Ali o baba oğlu oynuyordu ya Ali.
Hı.
Burayı geçememişlerdi biliyor musun?
Evet. Baba biz burada sese geçeceğiz.
Onu ben de bilmiyorum.
Bekle, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Ali?
E, su vardı ya bak bir e, su.
Ha.
Şöyle iki iki A basacaksın. iki iki ve B, bir tane B ve burada böyle yapacaksın.
Hmm.
Anladım. Hı. Oğlum ben ben öylesine söylüyordum bu arada.
Ha sen biliyordun yani.
Evet, öylesine söylüyordum. Heh, kurtuldum.
Ali ben çok heyecanlıyım. Şu anda oyunu bitirmem lazım. Ben çok korkuyorum şu anda.
Oyunun e, devamını mı dönmek istiyorsun?
Evet evet. Nereye gidiyoruz biz Ali? Önümü göremiyorum ben.
Baba, tek e, önünü dönüyor, önünü dönemiyorsun da biz gideceklerimiz yerlerimizi ısık geliyor.
Ha. Abi şu an nereye gidiyoruz? Ben onu merak ettim.
Su tam e, suda bir dönüm, siyah bir ev var. Onu bulmak için su parkuru yapacağız. Hayır.
İşte ben sana bunu demiştim Ali.
Baba, aslında onu yap, bunu yapmak için e, bir e, tuz lazım. O seni tuza geçiyoruz. Anladın mı?
Hı hı.
Korkmaya başladın mı?
Hı hı.
Genellikle de çok korkunç değil bu arada. Ay ay ay. Kurtuldum bir anda.
Evet. Dikkatli ol Ali.
Ya. Çocuk. Geldik çocuklar.
Evet. Geldik arkadaşlar.
Bu değil geldik. Bekle. He tamam. Bonus blok.
O ne? E, bu da işte
Dediğim gibi tuz bu. Dediğim tuzun bu.
hmm, anladım.
Anladın mı?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Oraya gidiyoruz.
Ne var orada?
Oradaki tuzu aslında yine parkur dedik. O yüzden.
Ha, oo.
Sen insanlar görüyor musun?
Ben hiç göremiyorum ama benim gözlerim bozuldu.
Sen yere mi görüyorsun?
Evet.
O aslında duvarlar simsiyah.
Hmm.
Anladın mı?
Ah.
Yani biz orayı geçtiğimizde ısıklanıyor. Anladın mı?
Hı hı.
Hmm, tamam. İlk defa beta dokuz istiyorum. Eskiden beta sekizdi bu arada.
Ee, evet evet.
Ama sen de yani biliyor muydun?
Tabii.
Nereye gösteriyor? He, tamam orayı gemiyle gideceğiz. Tamam mı? Orayı gemiyle gideceğiz. Orada gemide ısık var. Biliyor musun? E, gözlerimiz bozulmasın diye ısık var gemide.
Hmm, ay vallahi ben bilmiyorum ya. Bu oyuna kafam basmadı.
Bak. E, gemi durabilmemiz için bu ısık var.
Tamam.
Anladın değil mi?
Hmm. Bence sanki bir şeyler eksik yaptık gibi Ali ya.
Hayır. Devam doğru yaptık.
Doğru mu yaptık?
Biz düşsek bile hakkımız yok. Yani hakkımız biz bunu ee, şey oynadığımızda düştüğümüzde baştan yapacağız.
Peki bu oyun niye bitmiyor şu anda?
Şu an birazcık şöyle uzunluk var o yüzden.
Tamam. Ha, gemiyi buraya getiriyor.
He, Ziha Finans'ta işte benim bahsettiğim ev bu.
Ha, vay maşallah la kuvvete illa billah.
Ben oradaki sandıkları açtım bu arada. Ama içinden kostüm sıktı.
Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz?
Niza kostümleri. <laughs> Hı hı.
Sen buraları oynadın mı?
Ne kadar iyi.
Nereye gidiyoruz Ali?
Ben burada seni aldım. Hepsini aldım burada senin sandıkları. Ben üstü deyince tıkladım ve bu da asılmıştı. Orada buradaki sandıkları da almıştım.
Şu anda kapıyı açtım biz. Niye gitmiyoruz kapıdan?
Kapıyı açtık. Ee, Beta hala dokuz.
Hmm.
Kayıyorum. Düştüm. Tamam, buraya zıplamıyor. Evet. Zıplayalım mı?
Hadi zıplayalım.
Uaa!
Ne oldu?
Çocuklar geldi.
Vay, oradan buraya mı geldik?
Şu piramidi nasıl mı?
Tamam babacığım, ben azıcık, biz azıcık bir kitap yazayım, tamam mı?